Isparta Vali Vekili Hamdullah Suphi Özgödek, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı nedeniyle bir mesaj yayınladı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a ayak bastığı ve kurtuluş mücadelesine başlattığı bu anlamlı günün 104. yıl dönümünü büyük bir coşku ve gururla kutladıklarını söyleyen Vali Vekili Özgödek, geleceğimizin teminatı olan gençlerimizin ve tüm vatandaşlarımızın 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum dedi. Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen de yayınladığı mesajında tarihin önemli dönüm noktalarından biri olan 19 Mayıs'ta gençlerin geleceğe daha umutla baktığını söyledi. Başkan Başdeğirmen mesajında şu görüşlere değer verdi. Özgürlüğümüzün, cumhuriyetimizin teminatı gençlerimiz. Sizden beklentimiz kahraman ecdadımızdan emanet aldığımız vatan ve bayrak sevgisine, özgürlük aşkına sahip çıkmanız. Bu yüce değerleri gelecek nesillere aktarmanızdır. Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Çelik de 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla yayımladığı mesajında, Türk milletinin verdiği kahramanca mücadelenin ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna öncülük eden Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı olan 19 Mayıs, bağımsızlık meşalesinin yakıldığı gündür dedi. Bu kurtuluş mücadelesinin ve bağımsızlık aşkının başka milletlerin bağımsızlık mücadelesine de örnek olduğunu söyleyen Isparta Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Ahmet Tural da, Kurtuluş Ateşi'nin yakıldığı büyük bir cesaret ve inanç örneğinin yıl dönümünde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere İstiklal kahramanlarımızı saygı ve rahmetle anıyor, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum dedi.